Merhaba arkadaşlar. Biz Mete ile bugün eğlenceli bir oyun oynayacağız. Sizler de güzel güzel bunu izleyeceksiniz. Arkadaşlar şimdi Mete'nin bir tane burada arabası var.
Tut tutu var.
Düt düt arabası. Evet, arabanın adı Düt Düt'müş. Şimdi bu arabanın çok güzel özellikleri var. Bu konuşan bir araba. Farları yanıyor.
Arkadaşlar
Evet. Hem İngilizce konuşuyor hem Türkçe konuşuyor arkadaşlar. Mete şimdi bize bunun özelliklerini tanıtsın mı?
tanıtmayayım şimdi.
Tanıtsın diyorsanız beğenilere basabilirsiniz.
Şunları bir önce bir, bir şey içinde bir şey var.
Evet. Aa, içinden kocaman bir tank çıktı. Bu tank da çalışıyor mu Meteciğim? Aa evet, çalışıyormuş arkadaşlar. Bakın ışıkları yanıyor. Ateş ateş ediyor bakın. Evet. Hadi şimdi tekrar düt dütümüzü tanıtalım anneciğim. İçinden neler çıkıyor bakın arkadaşlar, şekiller çıkıyor. Mete bu şekilleri taktıkça bu düt düt konuşuyor değil mi annem? Ne diyor Meteciğim bu?
Yeşil daire.
Evet, yeşil daire dedi arkadaşlar. Şimdi
Neşe izlerler.
bakalım.
A ile başlar. Araba.
A ile başlar araba diyor. Evet. Diğer tarafa da bakalım.
Kırmızı çiçek.
Kırmızı çiçek.
Tamam. Çok güzel çiçekler değil mi arkadaşlar?
Evet.
Arabanın camlarını
Anneciğim bunun bagajını bir kapat artık. Bu garajına gitmeye hazır. Güle güle düt düt. Aa, düt dütün Mete. Mete bunun yakıtı bitmiş galiba. Bir gel bakalım anneciğim. Gel gel bakın arkadaşlar. Yakıtı bitmiş bunun bakın.
Çabucak doldur doldur depomu hadi.
Bak.
Yolumuz uzun, gitmeliyiz şimdi.
Bak. Luk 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 diyor ya. Yakıt alıyor arkadaşlar. Mete'nin arabası çok güzel. Hadi güle güle garaja.
Yuppi!
Kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Bunu kaçırdı.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Meteciğim bay bay yapar mısın arkadaşlara?
Bay bay arkadaşlar.
Bizi takipte kalın. Görüşürüz.